Hiç düşündünüz mü? Sağır olup çığlık çığlığa bağırmayı. Hiç düşündünüz mü? Kör olup bütün renkleri görmeyi. Hiç düşündünüz mü? Elleriniz olmadan dokunup hissetmeyi. Hiç düşündünüz mü? Ayaklarınız olmadan kilometrelerce koşmayı. Hiç düşündünüz mü? Konuşmadan anlatmayı. Hiç düşündünüz mü? Tüm bunlar için sağlam bir bedene değil, yalnızca atan bir kalbe sahip olmayı. Hiç düşündünüz mü?